Herkese selam arkadaşlar. Ben Arzu. Arkadaşlar az önceki yaptığımı çekemedim. Sonradan aklıma geldi. Saçlarımı kestim. Çünkü akan yapışkanlar, yani protez saçlar, akan yapışkanlar saçımın bitlenmesine neden oldu. Yıkadığım halde yapışkanlar nasılsa şöyle kestim saçlarımı. Arka saçlarımı. Bakın hala kılları var. Ve buyurun bakın. Saçlarımı kestim. Never şeyden SWellhair'dan dolayı. Bak SWellhair gör. Bak gör yaptıklarına bak. Ön saçlarım ne güzel. Benim saçlarım uzundu. Evet, önler seyrekti. Ve anasını ağlattın önlerin. Tebrik ediyorum seni. Yani diliyorum Allah'tan bin kat belanı bulasın. En sevdiklerinden tüm çalışanları, SWellhair'ın tüm çalışanları. En sevdiklerinizden belanızı bulasınız. En sevdiklerinizden belanız çıksın. Bu saçlarımın her bir teli sizin başınıza ve sizin boynunuza ip olsun. Sizin başınıza da musallat olsun. Sizin yüzünüzden bak uzun saçlarımı kestim. Ön saçları da sağ olun siz kesmiştiniz. Tebrik ediyorum SWellhair. Yarın da kazıtmaya gideceğim. Az önce makasla tayır tayır kestim. Çünkü toka öyle bir yapışmış ki. Tebrik ediyorum SWellhair. Teşekkür ediyorum. Aramadın da paramı da aldın. Başımın gözümün sadakası olsun. Eğer varsa bir Allah o 11 milyarı benden hani bana şifa olarak döndürsün. Hani siz Allah'a inanıyorsunuz ya. Ben eminim sizin inandığınız Allah'la yaratıcı, hani gerçek Allah'ın böyle bir şey olmadığını, aralarında dağlar kadar fark olduğuna inanıyorum. Hani sizin inandığınız Allah nasıl bir Allah'sa, hani size bu hakları tanıyorsa, eminim gerçekten bir Allah varsa bir yaratıcı, emin olun sizin yarattığınız gibi, sizin hayalinizdeki olan Allah'ın veya yaratıcının gibi bir yaratıcı olduğuna da inanmıyorum artık. Onu görüyorum. Paramı yiyin. Sıkıntı yok. Ben yine her türlü Allah büyük diyelim. Zehri zıkkım olsun. Bana şifa, bereket, size de en ağır belalar, efendime söyleyeyim. En karanlık geceler olsun size. En ateşli belalar üzerinizde olsun. Yani beni bu hale getirdiniz. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olasınız. Yani buradan tutup da boğazımı kesmemi mi bekliyorsunuz? Hayır tabii ki. İntihar etmeyeceğim. O sebepten dolayı Siz edin intihar, belanızı bulun. Tamam. Ama helal etmiyorum o parayı size. En sevdiklerinizden en büyük hastalıklar olarak çıksın ve bağrınıza, hanenize ateşler düşsün. Tüm SWellhair ve çalışanları da içinde dahildir. Yenisi veya eskisi. Ben helal etmiyorum. Allah'ınızdan belanızı bulun. Varsa eğer bir Allah, o sizin belanızı vereceğine sonsuz, bak görmediğim halde, onunla konuşmadığım halde sonsuz inanmaya başlıyorum. Ve inanıyorum da artık. Tamam. Bay bay.